Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz abla?
Bugün Miray ile yastıklardan ev yapıyoruz.
Evet.
Şimdi Miray ile buraya yastıklardan ev yapacağız.
Değil mi?
Şu yastıkları kullanalım bence.
Abla, abla.
Efendim?
Bak telefona bak bir.
Evet, Miray telefon kılıfımı benim stickerlarla süsledi. Çok güzel oldu. İlk bu yastığı alalım. Buraya koyalım mı?
Evet.
Bence güzel oldu.
Ama kocaman oldu.
Tamam, kocaman olsun. Böyle bence bunları böyle koyalım. Miray, bu yastığı soksana buraya.
Ne?
Ya da ben yapayım, dur.
Ben yatağı hazırlayacağım.
Şöyle.
Ben yatağı hazırlayacağım abla. Anne, ben de yatağı hazırlayacağım.
Şöyle oldu.
Ben yatağı hazırladım, şimdi yastık.
Böyle battaniye de aldık. Üstünü örtmek için. Şöyle bunu yere serdim böyle. Burasını kapatalım mı? Bence kapatalım. Bu yastığı da aldım. Böyle burasını da yaptım.
Burada Burada Evet.
Yastığı mı devirdin? Ben düzelteyim. Şöyle düzelttim. Böyle oldu. Sırada ne var biliyor musun?
Ne?
Battaniye. Yastığı da getir bakalım. Şuraya koyalım yastığı. Getir bakalım battaniyeyi de. Onu da serelim.
Ama yastığı sereceğim, yıkanırız ha.
Şimdi böyle üstüne yapacağız. Tamam mı?
Ben şimdi
Sen içine gir, evet. Yat bakalım oraya sen.
Yattım. Ama sen gidemezsin.
Evet, hadi uyu. İyi geceler. Miray, neredesin? Acaba bu Miray bunun altında mı? Bakalım hemen. Aa! Canavar. Yıkacaksın ev, tamam, yapma. Evet, ev böyle oldu. Güzel oldu mu Miray? Tamam, sen orada dur o zaman.
Sen gelmeyelim.
Hadi videomuzu kapat bakalım.
Hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Miray abone olmayı unutmayın ve bay bay dedi.
Unutmayın, bay bay.
Evet, duyuyorsunuz şu an.
Ne yapıyorsun?
<laughs>